Ulan! Dursun!
Niyazi?
Sen neredesin burada?
Ula ben vapur bekliyorum. Sen nereyesin buraya?
Ben de tren bekliyorum.
Ula tren buradan geçer mi?
Vapur geçiyorsa tren de geçer. Sen git başka yerde bekle.
Ula benim buraya işim var. Sen git başka yere bekle.
Bana bak, sen bir şey saklıyorsun.
Yürü. Yok ula.
Yok yok, bir şey saklıyorsun.
Bir şey değildi.
O elinde bir şey var senin.
Ula çiçekti.
Çiçek de sen burada bir kızı bekliyorsun değil mi?
Ula manitamı bekliyorum.
Ya git başka yerde bekle.
Ya manitam buraya gelecek.
Ya başka yere gidiyorsun, bana ne ya?
Ula senin arkana da bir şey bakacağım ne ula.
Yok yok.
Ula ne ula?
Lahana dur.
Ula lahananın ne işi var senin arkana? Ula bakacağım.
Bu da çiçek dur.
Ula sen kimi bekliyorsun?
Ben mi?
He.
Ben de kız arkadaşımı bekliyorum.
İyi değilsin. Sen git başka yere bekle hadi.
Ya sen git başka yere bekle, bana ne ya?
Ya benim manitam bu taşın dibine gelecek.
Bana öyle dedi benim manita, o da buraya gelecek.
Tamam sen git otuya bekle, ben buraya bekleyeyim hadi.
Ha, tamam bekleyelim.
Ulan Niyazi.
Ne oldu?
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha de.
Ulan benim manita var ya acayip güzel oldu ha.
Benim manita da güzeldir.
Ya benim manitam var ya gözleri ha böyle masmavidir.
Benim manitanın gözleri de masmavidir.
Böyle saçları böyle sapsarıdır.
Benim manitanın saçları da sapsarıdır.
Benim manita köyün en güzel paçısıdır.
Benim manita da köyün en güzel parçasıdır.
Benim için babası muhtardı.
Benim köyün babası da muhtardır.
Benim için babasının cipi var.
Benim köyün babasının da cipi var.
Ula benim için babasının cipinin lastiği ha bu kadardı.
Ulan benim köyün babasının cipinin lastiği de bu kadardır.
Benim için babası Husamettin'di.
Ulan benim köyün babası da Husamettin'dir.
Ulan çık aradan Niyazi.
Arada sen git.
Ulan Niyazi çık aradan diyorum sana.
Sen çık.
Ulan çık aradan.
Bir dakika. Dursun dur dur dur. Çek elini bir dakika bak. Bak şimdi aklıma bir şey geldi.
Ne oldu?
Bak bu böyle olmayacak.
Nasıl olacak?
Bak şimdi bıçağın yanına mı dur?
Cevap edin.
Ha, benim bıçağım da yanıma dur. Şimdi biraz sonra Fadime buraya gelecek ya.
He.
Şimdi Fadime buraya gelir gelmez biz bıçaklarımızı çekeceğiz.
He.
Yalandan birbirimize saplayacağız.
Ula sen gerçekten saplarsın.
Ulan saplamam ya. Şakadan şakadan.
Ula sen dedenle babam dedim öyle bıçakları soktu karnına bıçağı.
Ya eşeği karıştırma şimdi ya. Bir şakadan. Ha, şimdi birbirimize saplaymış gibi bıçaklarımızı yapacağız.
Tamam ula. He.
Böyle elde numarasıyla yere yıkılacak.
He.
Fadime hangimizin başına koşup ağlamaya sızlamaya başlarsa onu seveyim demektir. Diğeri aradan çekilecek. Anlaştık mı?
Ulan Niyazi sen şansını kaybettin. Fadime Calı benim başıma ağlayacak. Görürsün.
Asıl sen şansını kaybettin.
Sen görürsün.
Ha, bakalım kim gelecek. Ne oldu lan?
Ulan Fadime geliyor. Çıkar bıçağını.
Oh, Fadime geliyor. Ulan, çek, çek bıçağını.
Gel hadi.
Dur.
Çabuk ulan.
Ulan nereye dur? Ha, çek.
Ulan sapla sapla sapla.
Önce sen buyur. Önce.
Sen.
Aa!
Ay, ay! Ne ettiniz uşaklar? Ay, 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 ay! Öldü mü Dursun? Dursun öldü mü?
Niyazi! Niyazi ölmedin değil mi? <laughs> Ben ne ettim, bunlar öldü mü? Öldünüz mü? Ulan! Oy, <laughs> ölmüşler. Oy, İdris! İdris gel aşkım, evlenmemize hiçbir mani kalmadı. Gel. Oh, ikisinden de kurtulduk. Canım. Hadi canım.
Oy, ulan Dursun'um.
Ulan manita gitti.
Hem de bizim İdris'le.
Ya ulan.
Oo, İkimizden ne aptal çıkarmışık ya.
Ulan ben size 5 milyon para verdim.
Ulan ben de 5 milyon vermiştim.
Ne edelim biliyor musun?
Ne edelim?
Bunları şimdi geriye verelim, iki tane boynuz alıp gelelim hadi. Hadi oğlum.
Hadi gidelim bari. Selamun aleyküm.
Oh! Kardeşim otur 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 otur.
Olasın, sağ olasın. Ulan Dursun, yeni sigorta şirketin hayırlı olsun demeye geldim.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
İlk müşterin de ben olayım dedim.
Oh kurban olayım sana kardeşim benim. Neyi sigorta yapacaksın?
Dursun, yeni bir arabalan yeni bir ev satın aldım. Bunları sigorta ettirmek istiyorum.
Sana da hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sağ ol, sağ olasın.
Evi nereden aldın?
Atatürk Caddesi'nden.
O caddeyi çok iyi bilirim.
Demek bilirsin.
Ulan bilmem olur mu? Ne tarafından aldın onu?
Her iki tarafından.
Nasıl yani?
Şimdi Dursun, caddenin aşağısından yukarı doğru çıkarken benim ev sağ tarafında kalıyor. Caddenin yukarısından aşağı doğru inerken de sol tarafında kalıyor.
Ya neyse biz abi sigorta işine gelelim.
Gelelim gelelim. Şimdi önce ben arabamı yangına karşı sigorta ettirmek istiyorum Dursun.
Baba ulan Temel. Sen biraz daha para ver bana. Hırsızlığa karşı da arabanı sigorta yapayım.
Yok ya. Sen beni kazıklamak istiyorsun galiba.
Ulan Temel ne biçim konuşuyorsun? Ne kazığı ne süngüsü.
Ulan yanmış arabayı kim çalar ki Dursun?
Ne dersin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.